Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen harika bir görüntünü görünce çok şaşıracaksınız. Evet arkadaşlar, yine muhteşemler ve birbirinden güzel kareleri oldukça güzel ve göz alıcı. Evet arkadaşlar, muhteşem kareler gelmeye devam etmekte ve e, dizimizin Eda Yıldızı ve Serkan Bolat'ından gelen en muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin oyunculuğu her zaman bir numara olmuştur. Ve onların çok güzel kareleri her zamanki gibi fanları tarafından çok sevilmekte. Ve sizler için en güzel görüntüleri paylaşmış oldum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.